Esenlikler diliyorum sevgili dostlar. Ee, oyun ismini sol üstte görüyorsunuz. Black Stigma. Ee, Steam'de şu an ücretsiz. Daha demin zorunlu olarak soktuğum bir maça girdim. Bir de kendim attım. Optimizasyon konusunda sıkıntıları var. Ayarlarımı göstereyim isterseniz şöyle. Ee, ya şu yani başka da bir şey yapmadım. Şuraları falan değiştirdim, o kadar. Bir girelim bakalım. Şuradan deathmatch var. Buna giriyoruz. Başka da oyun şeyi yok galiba. Oyun bulunsun. Oyunda görüşürüz.
Game found. Select a master.
Evet. E, bildiğiniz gibi zaten. Buraya attı. Buradan seçebildiğiniz karakterler
Gotta stay.
Let me know if you.
var.
All right, I'll stick with you this once.
Bununla başladık. Bunu seçeyim ben hemen. Şuradan güçlendiricilerimiz var. Oyun içinde silahımıza işte ya da özel güçlerimize, ne bileyim işte hızlı silah değiştirme falan.
I'm in a good mood. You could try begging for mercy.
Oyunda adam öldürdükçe hemen para kazanıp oradan geliştirebiliyoruz. İşte Point Blank, Wolfteam, Overmatch'tır, Paladis'tir. Alışıksınız. Oyunların bir şeyi vardı, ruhu vardı da. Bu oyun da eğlenceli yani.
Commence battle.
Yalan söylemeyeyim, eğlenceli. Aşağıda özel güçlerimizi görebiliyorsunuz. Ben şu an bu silah kullanıyorum. Ha, geldiler mesela.
Reload.
Gördüğünüz gibi. Öldü. Video çektiğimden dolayı belki biraz düşebilir.
Excellent skills one.
Hani ayarları da çok düşürmek istemedim. Ben YouTube'da baktım ama şöyle bir kullanamadık mesela. Hop aldı attı bizi. Biraz kaçalım şöyle. Biraz daha kaçtım. Şöyle Q'ya bastım. Vurdum. Şuradan kestim bir daha. Ne oldu? Öldük mü lan? Aa, öldük. Vallahi öldük. Şuradan mesela dediğim, daha demin dedim ya. Buradan silahımızı değiştirebiliyoruz. Sadece tekli var. Ya, optimizasyon dışında bence sıkıntısı yok. Keyifli bir oyun. Gir kafa daha çık. En son buna benzer ne çıkmış? Marvel şeyi çıkmıştı galiba. Rivals. Onu oynamadım, bilmiyorum. Karşılaştıramayacağım. Pek fazla şu aralar online oyun oynamıyorum. Şu, e, mesela kullanamadım, gördünüz mü? Çünkü Q'yum kalmamış. Kusura bakmayın tekrardan. Kafa ezme var ama öldük. Öldüremedik ama öldük.
Tekrar. Silah değiştireyim. Aa yok, şey çıktı silah değiştirme. Heh. Kontrolle eğilebiliriz. Normal, her zaman gibi.
You like that.
Şu e, tab'dan şurayı görebiliyoruz.
Where are you going? Reloading.
Gel lan buraya. Oğlum bana böyle özel güç falan. Geber lan.
Reload.
Yerden silah alabiliyoruz. Şöyle. Lan. Kaç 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 kaç. Aa bu neymiş lan böyle?
I can't stand running low on bullets.
Attı gördüğünüz gibi. Yerden aldım mermisi bitince.
You can't escape.
Allah. Direkt öldük vallahi. Ne zaman girdiniz bu kadar seviye kastınız arkadaş? Gel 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 gel. Benim silahımın gücü mü yok acaba?
One. Slayer.
Kilo öldürmeye. Kadını seçi seçtim, daha güzel böyle. Bir de Türkçe gelirse tam kafadan diye tamamdır. Oba öldürdü bizimkiler. Öldürememiş. Lan öl lan. Lan öl lan. Oğlum öldürsene. Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç. Kaçamadık. Her karakterin kendine özel şeyleri var diye biliyorum. Diğer karakterleri denemedik. Bir maç daha atarsak deneriz.
You're pretty good.
Şöyle işte şuradan başarımlar kazanmışız. Şöyle şöyle neyse. Bir yandan da göstermeye çalışıyorum. Ben de daha yeni girdim. Sizin kadar bilgim var. Teklimiz var dediğim gibi. Kılıç falan vurabiliyoruz. Kafa ezebiliyoruz. Gel buraya gel. Aman aman aman. Yardım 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 yardım.
Just stay down.
Öldü. Neymiş mesela? Ah tekli.
Where are you going?
Özel şey kullanacaktı da. Kullandırtmadan.
Who's next?
Ee, mesela tutturamıyoruz bazen. Öldük. Öldük. Kaç. O Q'ya basıp tam böyle önümüzde olması lazım. Öldüremiyoruz yoksa.
You like that?
Oğlum mermiler gitmiyor mu lan? Öl lan.
Just sit.
Mesela böyle şeyler de atanlar var. Bak, onları bilmiyorum nasıl atıyorlar.
Someone needs help.
Tutturduk. Olmadı, olmadı, olmadı. Gel buraya, gel buraya.
Get lost.
Gel buraya. Gel buraya.
To set up.
Öldür onu, yerde bırakma.
Reloading.
Ha, niye yavaşladık? Hop tutturdum gördüğünüz gibi. Güzel oldu. Kaç kaç öldük. O da bizi tutturdu. altı kişi. E, müzikleri şey yaptım ya. Kapattım. Mesela ne var?
Let's be careful.
Tutturamadık. En azından
Stay still.
öldür onu. Aynen. Solda biri var. Bir tane daha var.
Where are you going?
Kafadan vurmak bence daha önemli. Oo, direkt öldürdü bizi. Şu silahı değiştirelim. Ha, buradan şey arttırmayı unuttuk. Böyle şöyle paramızı harcayalım arkadaşlar. Mesela alamıyoruz mu lan? Alamadık, şeyimiz bitti, süremiz.
I'm not attending your funeral.
Neyse, geliştirmelerimizi yaptık en azından. Ben onu unuttum. Oo, çok kötü vurdu. Şu mouse'u biraz hızlandırdım ama. Karambol var orada. Vurun vurun vurun. Allah! Abi birinden kaçtık, biri öldürdü.
The round will end in sixty seconds.
Valla ben kendi başıma oynar mıyım? Oynayabilirim. Video gelmesini isterseniz de beğenip yorum atarsanız sevinirim sevgili dostlar. Belki birlikte de oynarız. Biraz ilerleyen günlerde. Olmadı. Hah.
What are you looking at?
Tutturamadık yine. Q, Q bitti mi? Hayır, bitmedi. Sıkıntı yok. Bu da bekliyor mesela. Gördünüz mü? Öyle takılı kalabiliyorsunuz. Kaçtık. Öğreniriz ya. Şey hissettim valla, on beş tatilde böyle deli gibi Point Blank oynadığımız zamanlara, Wolfteam oynadığımız zamanlara gittim.
Your timing is off.
Bence bir geleceği var. altmış altıya altmış iki. seksen kişi ölünce bitiyor diye biliyorum.
Reloading.
Ölmezsek kazandık. Aynen öyle, galibiyet.
Güzel. Kaos ortasında zafer. S S D mi yükleseydim ya? Ne oldu? Gelmemiş daha demin. Ne oldu lan, oyun başa mı döndü? Arkada bir şeyler dönüyor ama. Ne oluyor lan? Geçmeye bastım ama geçmedi.
I prepared enough. Time to move. We faced some harder missions than this.
Daha demin oyun kapandı. Tekrardan açtım. Ne olduğunu anlamadım. Şu an ana menü gelmesi lazım. Gelmiyor. Aynen, ana menü gelmiyor bir türlü. Tamam, sonunda geldi. Seviye falan atladığımız için mi böyle oldu? Kımıldama tutuklusun. İlk seviye olduk. Burada biraz şey çalışıyor. Sıkıntılı ya. Bunu düzeltirler umarım. Ha, buradan bir şeyler falan alıyoruz. Yine bildiğiniz gibi arkadaşlar. Mesela buradan bu ne? Çekiliş mi? Aynen gittik. Kapatmak için bir yere tıklayın. Ne oluyor? Ne oldu? Ha, çıkartma. Okey. Burada neymiş? Elmas için diyor. Kullan. Elmasımız doldu. Bunu da kullanalım. Nasıl dönüyorsa. Buralarda mağazayı falan da göstereyim size. Mesela şu karakterler varmış. kırk iki bin elmasmış. Bizde kaç? on yedi var. Daha demin gördünüz, başkalarında vardı. İyi karakter, hızlı bir karakter. Tekrardan başla diyelim. Sevgili dostlar. Abi ablacım arkana dönmez misin? Keşke şu bıngıldakların sallanması yerine optimizasyonu düzeltselermiş. Her taraf sallanıyor maşallah. <laughs>
Game found.
Ben şunu seçeceğim bu sefer.
It's the world that's gone insane, not me.
Seçebilirsek. Aynen. Buna hazırlanalım. Aynı yine. Joker'e benzemiyor mu? Bunu seçtik. Ya oyunda hani tam anlamıyla bir sıkıntı var. Optimizasyonun sıkıntısı olduğunu biliyorum ama bu şekilde takılmaları ben yine harici R T X'e veriyorum.
Let me show you what hell really looks like.
Keşke S S D'mi ekleseydim. Çok büyük bir şeyi yok. Ama ileri, ilerleyen zamanlarda muhtemelen artacaktır gigabyte'ı, kapladığı alanı. Çünkü optimizasyon düzeltmeleri lazım. Farklı düzeltmelere gideceklerdir. İşte yeni maçlar hazırlayacaklardır. Haritalar falan filan. Sevilirse bence tutabilir. Yani Türkçe de gelmiş olması güzel. Gerçekten bence iyi bir şey yani. Kendi dilimizde oynuyoruz yine. Ben bunları harici R T X'e veriyorum ya. Böyle olayları. Şu an takıldı gitti yine.
Commence battle.
Tamam, geri geldik.
What are you doing? Get it together.
Ha, bunun farklı özellikleri varmış. Bomba atabiliyoruz. Tamam. Pingimiz yok gibi. Olmaması da lazım zaten.
What is this? I can't see.
Hop, biri bomba attı. E ile silahlı bir şey yapabiliyoruz. Space'te bıçak atıyor bu karakter.
Not bad.
O zaman bir tane karakterle kalacağız arkadaşlar.
And the light.
Çünkü alışmamız lazım. Elektrik verdik lan daha demin.
Get rid of everything in sight.
Buna da alışmak lazım da. Ee,
Getting annoyed. What is this? I can't see.
mesela birileri var mı?
Die.
Ben de şuna bomba attım. Yapıştırdım üstüne hatta. Ha ha ha, güzel.
Move away.
Oy. Obo.
Triple kill.
Obo.
Decor.
Çok iyiydi. Hızlı kaçma koşma yok. Aa yok, shift'te böyle atlayabiliyoruz. Q'ya bastım, üstüne böyle atladık. Öldüremedik ama. Öldüremedik. Bir şeyler yapıyorum şu an. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Q'ye yakından basınca yapıştırıyoruz ve üstüne atlıyoruz. Bir kişiyi öldürebilmişiz. Tamam, sıkıntı yok. Yine şunları unutmayalım.
Can never have too much ammo.
Aynen.
Bob, move away.
Lan yanlışlıkla oldu. Allah cezanı vermiyor. Aşağıda hepsinin bir sayısı suyusu var. O bu. Hop.
Ya ölmüş olman lazımdı. Kardeş, suratına bomba attım senin.
Precise. Let me refill my ammo.
Karışıklık var şu an. Ortada.
Everything.
Tek de öldük.
Got it heavy now.
Sıkıntı ya. Ben diğer karakteri daha çok sevdim bu arada. Kadın olan. İlk oynadığımız.
Kidding me?
Kaç lan kaç lan.
Player.
You talk too much.
Öl lan.
Getting annoyed.
Bomba da attım şöyle.
Ready to
Öl ama öl ama. Öl bacım.
Bob, move.
Atladık şöyle. O da bizimkinin üstüne atladı. Yerde de şöyle öldürdük.
Move away. Switching out mags.
Nerede lan?
Where are you going?
Lan kendi karakter... Yok lan bizimki değilmiş bu. Kaç lan kaç. Öldük be. Burada büyük bir hengame var. Biz de gidelim hemen. Yani silahla o kadar da etkili değiliz. Ya bizim silahımız biraz dandik.
Better than a wrist gun. Hold on, reloading.
Burada birileri var. Ortada birileri zaten dolanıyor. Şöyle destek olalım.
I can trust my back to you, Precise die.
Tamamdır. Abla ne yapıyorsun abla ya? Direkt öldürdün ya. Silah. Böyle değiştirebileceğimiz bir şey de yok ya. Hani bence. Bunları alamıyoruz mu? Okey. Koş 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 koş. Karakteri önden göremiyoruz.
Ready to
Avenger.
İntikamcı. Buradan geldiler daha demin. Vuramadım. Niye vuramadım? otuz beşe otuz beş mi? Adaya. Vur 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 vur.
Let me refill my ammo.
Alırsın onu. Güzel. Sesli konuşma yok. Normal konuşma da yok galiba.
Bob, move away.
Hatta öldü.
Player.
You talk too much.
Abo ne oluyor lan? Ama ben de seni tuttum ya.
I'm in a rush.
Kaç kaç kaç.
Ready to play.
Hah. Aradan iyi kurtulduk ha. Biri geldi, biri geldi.
Hold on, reloading.
Burada çok fazla hengame var.
Ready to play. Switching out mag.
Kaybeden takım için güvenli bölüm oluşacak. Şu an eşitiz neredeyse. Şunu falan öldürelim de arada şey kalmasın.
Switching out mag.
Ben de bomba atayım.
Let me refill my ammo.
Öldür öldür öldür. Lan lan bırak lan. Öldürdü tek. Adam bizi öldürdü. Eşitiz şu an. Ölmeyin ölmeyin. Ölme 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 ölme. Buraya çok fazla geliyorlar. Ee, şuradan bir bomba atayım ben.
Bomb, move away.
Güzel. Şu an maviyiz değil mi lan? Aynen. Lan ne işin var senin? Ben bizden sandım seni.
I'm in a rush.
Player.
Talk to me.
Vallahi benim bir suçum yok. Bırakın beni.
Hold on, reloading.
Beni mi kovalıyorsun lan sen ha? Abicim. E kalmamış. E'ye basın da. Abi yeniliyoruz, yeniliyoruz. Yapma. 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 Şunu al, al, al şunu. Allah senin belanı vermesin. Yaşatma, yaşatma, yaşatma. Ben de seni aldım. Dört eksik var.
Player.
Sen de öldün.
Talk too much.
Bunlar gelmeye devam edecek.
Ready to play.
Kill.
Decor.
Hadi be. Bizimkiler nerede ölüyor ki? Biz burada kaç kişi öldürdük?
End of battle.
Hadi be. Olmadı. Kazanıp bitirelim dedim de. Vallahi arkadaşlar yorumlar sizde. Beğendiniz mi beğenmediniz mi? Bence eğlenceli. Daha da geliştirilir. Ama umarım silahlar bu şekilde kalır. Biliyorsunuz araya böyle farklı silahlar girdi mi bozuluyor yani. Sıkıntı oluyor. Bir de şu oyun bittikten sonra niye böyle kaldığını anlayamadım. Ama Bitirelim. Biz burada bitirelim. İki maç attık zaten. Tekrardan uğraştırmaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Oyun hakkında da yorum atın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Umarım keyfiniz yerindedir. Hoşça kalın. Esen kalın.
Bir faydası olmayacak, boşuna konuşuyoruz ya.
Boşuna konuşmuyoruz.
Ya hayır, hayır, kesinlikle boşuna konuşuyoruz.